Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar. Merhaba. Nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir canlar. Bugün arkadaşlar bahçeye gitmedik daha. Bugün burada ya herhalde. Sesime ne oluyor? Al işte. Ses gidiyor bazen. Canlar. Yapacak bir şey yok. Börek yapayım değil. Ali sen şey yapsana, benim ses yine gitti ya. Benim boğazımı çalamaz.
Arkadaşlar Hatice Hanım'ın bugün sesi gitti. Nazar değdi.
Boğazım, arkadaşlar boğazımda gıcık şey yaptı. Konuşamıyorum. Ali'ye diyorum sen konuş dedim.
Sen biraz mola ver, mola ver.
Ha. Dedim hadi be.
Çok iri doğramıyor mu?
Bir şey olmaz kaç tane var.
Arkadaşlar şeker pancarı yaprağı bunlar.
Börek yapayım diye ettim onu da yapamadım.
Bu da şimdi
Kaç gündür duruyordu dolapta. Getirdim. Orada ne yapayım ne yapayım dedim arkadaşlar. Baktım elimi attım. Dolapta iki domatesten bir şey kalmamış arkadaşlar. Gülcan
hepsini yemiş.
arkadaşına götürmüş.
<laughs> İyi yap.
<laughs> İlan doluydu. Ondan sonra bir şişe taranam vardı. Taranayı boşaltmış. Daha bildiklerim. Daha bilmiyorum. Bilmediğim de koydu.
<laughs> Hayırdır Gülcan ev falan mı diziyor kendine?
<laughs> Bilmiyorum vallahi.
<laughs>
Kendine ev değil de. Onu arkadaşına, arkadaşlar, arkadaşın anası istedi deyip dokuyordu. Ondan sonra un domates, bir ilan domates vardı. Ben de domatese güvendim. Eve de domates dolu deyin getirmediydim. Baktım dün doluydu. İkiyi de bırakmış. Onda neden bırakmış? Şurası şeydi deyin bırakmış onda. İki domatesimiz var.
Ne yaptın kız?
Ben de baktım poşette yıkanmış pancarım vardı. Ne yapayım ne yapayım dedim. Elime hemen iki yumurta aldım arkadaşlar. Hatice de çareler tükenmez. Hemen ben de bunu kavruklayacağım pancar yaprağını. Yumurtalı sarımsaklı. Sabah sabah yenir mi yenir. Niye yenmez? Ne yiyelim?
Değil mi?
Devam hiç. Yumuşak yumuşak gider, iyi olur hadi. Güzel yap.
Arkadaşlar her gün her gün dedim bahçeye gidilmez Hatice Hanım'a. Otur oturduğun yerde alış buya dedim.
Öyle mi dedim?
Evet.
Ben ne bileyim. Gittik dün iyi.
Şöyle hava daha yavaştan yavaştan serinliyor inşallah. Bundan sonra daha iyi olacak arkadaşlar.
Biraz biraz düştü gibi sanki.
Burada da Hatice Hanım bulaşıkları hiç böyle pasaklı olmazdı ama demek ki oluyormuş bazen. Şimdi öyle deyince kızacak bana da.
Bunları mı? O şişeyi yemek yaptım. Bak dün yemek yaptım da onu boşalttım.
Hı. He.
Gülcan tarhanayı boşaltmış. Şunun içine de domates. Şuna da masanın üstündeki bardakları, içtiğimiz su akşamki bardakları topladım oraya koyuverdim. Yani.
Arkadaşlar bir de fikrinizi almak istiyorum. Burayı ben fayansı sökmeden, fayans düzgün, herhangi bir kavlama, çatlama, patlama fazla yok. Rengini sade beyaza boyamak istiyoruz komple buranın.
Bakalım olursa sizlerle de böyle hem yaparken de paylaşacağım videolarda. Bu biraz ne bileyim boğuyor gibi geldi bizi. Şöyle aydınlık olsun istedik Hatice Hanım'la. Hatice Hanım gerek yok diye ama ben yine de
Sen hangisi şurana?
havalar serinlemesini bekledim. Öbür evi dış cephesini de boyayacağım arkadaşlar.
Daha iş var orada da var da şu balkonumuzu döşemedik. Şuranın kirlerini kaybettik. Arkadaşlar aldığımızda şuraları görüyorsunuz. Daha hiç biz bir şey yapmadık.
O çıta sökülecek, şu taş değişecek.
O taşı varsın dursun dünya para.
Dursun mu?
Dünya para istedi dedin ya 11 lira 12 lira ne gerek var yeter. Ama kirli gibi böyle olunca benim ruhum daralıyor arkadaşlar. Öbür çıkma bir tane şöyle olsa ufak mı olur diye düşünüyorum. Almış olsak pek ufak olur hani. Şuraları böyle biçimsiz yapmışlar arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
Şuralara bir şeyler konmuyor.
Olabilir ya. Böyle idare edecek artık.
Şu çayı çeksene.
Çayı mı çekeyim?
Çayı çeksene.
Tamam.
Çay diyelim. O ikiyi de atma. Kalanı da arkadaşlar öğlen gerek. Böyle ne yapacak, ne diyecek hiç bilgimiz de yok öyle. Ali.
Bugün buradayız Hatice.
Böyle buradasın da bir şeyler yapmak zorundasın. Boşver. O banyomuzu neyin bir onarsak. İşimiz burada da çok. Arkadaşlar banyonun da aralarından tezleri bayağı bir bilmiyorum ne yapalım. Şu fayansların araları canımı sıkıyor. Ne yapalım? Şey mi çekek?
Düzelir düzelir. Boya yapacağım ya komple.
He? Ya daha kötü olur.
Boya yapacağım. He.
Ya da bunu ararık arkadaşlar.
Ha, niye arıyorsun ki, aramazsın?
He? Bilmiyorum vallahi. Hakiki şey boyası mı? Devam o da var. Bunun boyası şeyde gösteriyorlar bundan mı? Devam o da var.
Hele bakalım Hatice.
Bir altını açayım böyle. Çay hala çekti arkadaşlar. Şunları da şöylece. Ya bismillah.
Aha, ne arıyorsun sen? Allah'ını seversen ortalığı yapıyorsun.
Vallahi bilmiyorum, var bir halimde. Hani bilmiyorum.
Sıcak suyu da döküyordu tepesine arkadaşlar.
Sıcak suyu tepesinden örtüsün. Acı suyu gitsin hadi. Kelli suyu.
Şaşırdım.
Taşmaz.
Şaşmadım.
Taşmaz. Aslında
Onu geri süzeceğim öyle.
he haşlanacak o. O biraz börtecek. Biraz börtsün. Ben de o arada şu orayı yıkayayım, kaldırayım. Canım rahat olmaz.
İyi, sana kolay gelsin o zaman şimdi.
Ecik haşlansın, tamam mı?
Arkadaşlar bu arada bulaşıkları kaldırdım. Pancar yaprağım da hemen şöyle suyu yemyeşil gördüğünüz gibi çıktı. Buraya da bir diş sarımsak.
Pancar yaprağı mı bu?
He, pancar yaprağı. Evde domates koymamışsın ki.
Bu arada günaydın.
Torlamış, toplamış, koymuş evde. İki domates bula bula iki domates buldum.
Arkadaşımın annesi senin takipçin demiştim sana.
He biliyorum. Tarhanayla mı takipçim bir de?
Tahran'ın da videonu da izlemiş. Tahranasını da istiyorum demiş.
Öyle mi demiş?
Evet.
Daha ben gördüğüm o da görmediğimle gördüm.
<laughs> Ama sen de anne.
<laughs> Arkadaşlar şöyle
Arkadaşlar, arkadaşımın annesi bizim videolarımızı izliyormuş.
izlesin.
Annemin de çok seviyor böyle demiş. Annesinin demiş domatesiyle salçasını şeyini merak ediyorum demiş. Salçanı götürmedim, dua et bak dolapta duruyor. <coughs> Ben de öyle götürdüm ne?
Afiyet olsun, götür götürme demiyorum da. En azından elim attım baktım ana tarhanayı götürdüm. <laughs>
Tarhanayı da bulamadım.
He. Yani götür götürme değil de kızım. Hani bir şey haber ver yavrum.
Neyine haber vereceğim ya? Sana haber versek sen pintisin pinti.
Ha, pintiymiş. Zeytini buna boşalttım.
<coughs> Ben böyle bir kuru öksürük var bende bugün ya.
Niye ki? Sen suyu çok içiyorsun kızım, suyu suyu.
Bilmiyorum ki. Soğuk su da içmedim.
Ben seni içmedim biliyorum da sen hiç
Eskisi gibi soğuk su da içmiyorum. Aa, dolaptaki su duruyor, farkında mısın bilmiyorum da.
Ben seni bilmem mi?
Dolaptaki su duruyor. O bittiydi şimdi içseydim.
Ben seni bilmem mi?
Anne beni azıcık tanıdıysan o dolaptaki su bittiydi. Arkadaşlar neyse konumuz o değil. Aa, bu annemin yaptığı değil ama.
Kim yaptı ki? Başkası yapamaz herhalde.
Bir krep yapmış.
Krep yaptık, ekmek yaptık. Ekmeğimiz yok daha şöyle güzel güzel kızım. Gördüğün gibi, mis gibi. Bizim şeyde bize dayanamıyor, hemen ortadan gidiveriyor. Topraksa.
O pancarı ne yapacaksın kız şimdi?
Yiyeceğiz kızım, ne yapalım? Kavuracağız anne, ne yapacağım onu?
Ya her şeyi değerlendiriyor annem benim maşallah. Neyse arkadaşlar annem bir süssün biz görüşelim.
Bir süzeyim hemen, tavayı ocağa koy. Yağ koydum tavaya.
Ya yağma koyma dedim, ben halledeceğim dedin ya anne.
Öyle mi dedim? İki yumurta yeter mi? Şimdi hemen az bir
Ben pancar yemeyeceğim.
zeytin. Vallahi yiyeceğiz sen bak orada peynir var, zeytin var.
Ben domates yerim.
Domates dilimleyelim. Yiyeceğim domates.
Bilmiyorum ki sabah sabah hiç iştahım yok şu anlık.
Sen pek yemeyen ya, onun için diyorum. Salatalık yok mu dolapta hiç?
Salatalık yoktu anne.
Yok muydu? Tamam.
Salatalık normalde de yoktu yani birine götürmedim onu. <laughs>
Yok götür götür yavrum. Ben dün turşu koydum. Turşu koydum dün gene.
Turşu?
He, turşu.
İyi.
Turşu.
Turşularından da götüremez. <laughs>
Turşu koydum kızım.
Anneciğim eline koluna sağlık ama anneciğim. Şu yumurtayı kırar mısın lütfen anneciğim?
Yumurtayı kıracağım ya.
Bir tavana bir bak, bir bak.
Ya yansın bir şey olmaz. Sen ne yapacaksın? Tavaya ben bakarım. Daha kızmamış bak. Isınmamış.
Ortasına koyuyorsun sonra. Arkadaşlar o sesi duyuyorum. Kaşığı içine koydu.
Ne?
Yağın içine.
Ne oldu?
Annem böyle arada tehlikeli işler yapıyor.
Yapmaz yapmaz. Sen anan ne yapacaksın? Anan o kadar şey değil kızım, bir şey olmaz, korkma sen.
Ne olur ne olmaz annem, ben uyarayım da gene de. İşini biliyorsun bilmiyorsun değil bak.
Şimdi ısınmış daha tava yavrum.
İyi annem.
Yeni ısınmış.
Bu aklı da gidiyor. <laughs>
Şimdi kolay mı kızım öyle? Her şey öyle sıçrayacak değil yağ. Yağ yavrum. İnsan korkuyor kızım. Yağdan. Bir de şimdi buna tuz atarız. İşte bu. Babam.
Anne benim damacanam nerede?
Ne damacanası?
Su sebili.
Su sepelini koymuşum. İçine suyu dolduruyorum. Boşaltmıyorum da ben yıkadım. İçine su dolu durdurmuyorum, kokar ha. Şeyde tencerenin olduğu yere koydum.
Tamam annem.
Tamam mı? Yıkadım güzelce içine. Şeyi de yumamışım. Tırını da yumamışım. Su doldurmuşum.
Börünü de yıkadım de.
Yudum yudum. Onu kaldırdım yani.
Bu aralar birazcık tembelim.
Pembesin nesin? Bazen atayım ardından. Yüzüne de atayım mı? <laughs>
Bu aralar zaten herkes arkamdan konuşuyor. Yüzüme konuşan hiç yok.
Kim konuşuyor kız? Kim konuşuyor?
Konuşsa konuşsa bir anamla babam konuşur yüzüme.
Ben konuşmuyorum, anam konuşuyor.
Konuşuyorum tembel dinliyorum. Bulaşığı oluyor.
Anam boyu ne kadar kısaldı?
Pek tatlı oldu değil mi?
Biz şöyleydik la yanında.
Yeah.
Yok kızım.
Boyumla aynıydı, aynıydı.
Vallahi şöyleydik, ikimiz aynıydık. Kilodan herhalde çok.
Bak garibim bak.
Donuma ne bastın? Donuma ne bastın? Donuma başla.
<laughs>
<laughs>
Bilim mi ya vallahi bilim.
Pijama bana basmış. Yemeğimiz hazır gel.
Basa basa bas sen şöyle ki dokununca hemen nasıl mutlu oluyor.
Ben şöyle yeter ki şöyle hemen cicikleri gevşer anne.
Bak bak bak. <laughs>
Niye beni kucağına koydun bizimcik? Gel de boyu uzadı da beni bizimcik şuna bak çocuk gibi kodun yanında. Ama.
Anne tavaya zortala bakalım.
Ali.
He?
Gel kadın.
Öyle mi?
He he gel gayrı yemek hazır sayılır. Kucan sen ona göre bardak koyacağım, içiyor mu, yiyor mu, yemiyor mu yavrum?
Bak anne kızım bak bak.
Yiyeyim hadi.
Dün şeyin üzerinde yaptı. Bir güzel ki. Burcu burcu kokuyor.
Allah Allah,
Ezikmez ha.
Vallahi.
sabah sabah abicim arıyor. Dur bir açalım.
Kim? Çayla bir doldursan hadi.
Dolduruyorum bari.
Kucan sen yemiyor mu yavrum? Kucan yemiyor bak, yerim ben vallahi bir tek yemez.
Kızım ye vallahi sabah kahvaltısını düzgün.
Paz yaprağı yemem ya.
Faydalı.
Ama lezzetli oluyor.
Faydalı yavrum.
Ama acımsı oluyor.
Arkadaşlar biz peynir, zeytinle kahvaltı alışmışız. Hatice Hanım bizi alıştırdı böyle. Ondan sonra bu şekilde iyi oluyor, bilmiyorum.
Üstüne daha
Sana da dökeyim mi çay?
Aa.
o hanım yemez o da.
Kibar hanımefendi.
O kibarların hanımı. Ya o hanım hanımdır.
Bir tane şey yiyeceğim, pişi diyorum. Bir tane küçücük bir şey yerim, bir tane domates yerim.
Şeyden ye, aha domates ye.
Hadi kızım gel.
Kilo aldım, kilo kilo.
Bir süre kilo aldın evet.
3-4 kilo aldım.
Dışarılarda yersen hazırlar.
Ya.
Dışarılarda yersen değil, evde yersen.
Yiyor, yo yo yiyor, ben biliyorum. Biraz bu sıra dışarıda kaçırdım.
Arkadaşlar bugün de bir videomuzun sonuna geldik.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ha, böyle koyacağın, yiyeceğin kızım. Ondan sonra kendine geleceğin bak.